Şeriat sistemine uymamız Allah tarafından emredilmiş mi?
Evet. Allah razı olsun. Şeriat sistemine uymamız Allah tarafından emredilmiş mi? Bunun için önce şeriat sisteminin ne olduğunu anlamak gerekir. Şeriat demek yol demektir. Allah'ın gösterdiği yol. Kur'an şeriatı gösteren yoldur. Peygamber şeriatı yürüyen yoldur. Evet, o yolu yürüyen kuldur. Dolayısıyla şeriat deyince sanki böyle bir takım emirler, bir takım hükümler, bir takım cezalar varmış gibi anlamak yanlıştır. Evet. Allah'ın şeriatı, Allah'ın gösterdiği yol, kulluk yolu, Allah'a abd olma, Hazreti insan olma yoludur. Güzel yapma yoludur. Rahmet olma yoludur. Allah'ın isimlerinin güzelliğinin kulda tecelli etme yoludur. Evet, şeriat deyince bunu böyle anlamak gerekir. Evet, şeriat deyince bu durumda Allah'ın emri midir? %100. Onun dışında herhangi bir yol yoktur. Kim onun dışında kendine yol ararsa, evet, o yol Allah'ın yolu değil. O yol Allah'a giden, Allah'ın rızasına giden, cennete giden yol değil. O yol cehenneme giden yoldur. Evet. Ne buyurdu ayet-i kerimede? Hakkı çekip çıkarırsan batıldan başka ne kalır? Hiçbir şey. Allah sizi karanlıklardan nura davet eder, şeytan da sizi nurdan karanlıklara davet eder. Allah'ın davet ettiği şeriat, yol, evet, Allah'ın davet ettiği nurdur. Nura davet ediyor. Öteki karanlık. İsmi ne olursa olsun o karanlıktır. Evet, şeriatı doğru anlamak gerekir. Yoksa sadece böyle şeriat deyince bir takım suçlar, bir takım cezalar olarak anlamak yanlıştı. Evet, o da şeriata dahildir. Allah'ın ceza olarak hükmettiği her ne ceza varsa suçtan alıkoymaktır. Suçluya ceza vermek için değildir. Suçtan alıkoymak içindir. Suça mani olmak içindir. İnsanların kendini güvende, evet, hissedip yaşamaları içindir. Güvenlik olsun diyedir. İnsan hayatı yaşarken güvende olsun diyedir. Eğer biri birini öldürürse, karşılığında öleceğini bilirse, evet, onu yapamaz. Yanlış yapılmasın diyedir. Bununla beraber, diyelim ki biri hırkızlık yaptı. O hemen öyle eli kesilmez. Bakılacak. İhtiyacı var mıdır, yok mudur? Bunu ihtiyaçtan dolayı mı yapmıştır? Yoksa bunu alışkanlık haline getirdiği için mi? İhtiyacı olmadığı halde mi yapıyor? İhtiyacı olmadığı halde yapmışsa o ceza uygulanır. İhtiyaçtan yapmışsa ceza uygulanmaz. Uygulayamasın onu.
Bununla beraber eğer o eşyası çalınan affetme hakkına sahiptir, affedebilir. Aynı şekilde birini öldürmek için de bu böyledir. Birini öldürürse yine öyledir. Evet, şeriatı doğru anlamak gerekir. Bir konuda ki Allah böyle hüküm verdi. Allah'tan daha güzel hükmü kim verebilir? Eğer Allah'tan daha güzel hüküm veren varsa, bu durumda biri böyle düşünürse, böyle anlarsa, onu Allah'ın önüne koymuş olmuyor mu? Allah'ın yaratıp akıl verdiği, kullar bir araya gelecek ya da bir kul, bu Allah'ın hükmü doğru değil de böyle olsa daha güzel olur derse, ondan daha aşağılık kim vardır? Ondan daha adi kim olabilir? Onun o fikrini, düşüncesini kabul edenler ondan daha aşağılıktır. Öyle değil midir? Evet, müminin bakışı Allah'a göredir. Alemlerin Rabbi bir şeyi söyleyecek de o hayır olmayacak. Onun yarattığı bir kul ya da kullar bir araya gelip bir şey söyleyecek, o doğru olacak. Evet. Allah Rahman ve Rahim'dir. Kullarına karşı Rahman ve Rahim'dir. Kerim'dir. Evet. Allah kullarına karşı Vehhab'dır. İkram ederdir. Allah hayırdır. Allah veduddur. Allah ilahtır. Sevendir. Evet. Hafizdir, koruyandır, gözetendir onu. Evet. Müheymindir. O gözetimi altında tutandır. Rakibdir. Birebir beraberdir. Onun her ihtiyacını karşılayandır. Varlıkta tutandır. Onu sürekli cennete, Hazreti insan olmaya davet edendir. Kul Rabbini bilmeyince, tanımayınca, evet, hükmüne itiraz eder. Bu doğru değil diyebilir. Tanımadığı için, marifetullah'a sahip olmadığı için. Yoksa bir kul Rabbini düşününce, tefekkür edince, isimlerinden tefekkür edince, nasıl anlar? Beni yaratan Rabbim der. Rahman ve Rahim olan Rabbim, benim vedud olan Rabbim, beni seven Rabbim, benim ilahım, benim mabudum, mabudluğa layık olan, sevilmeye layık olan, aşıklığa layık olan Rabbim.
Ben bütün eksiğimle, zayıflığımla, acizliğimle sürekli düşen bir kul olarak beni kaldıran Rabbim. Kaldırıp yürüten, hadi kulum gel diyen Rabbim. Her anda gönlüme vahyedip beni kendisine davet eden, güzel yapmaya, doğru yapmaya davet eden Rabbim. Ne kadar yanlış yaparsam yapayım, beni affeden, mağfiret eden, ona dönüp tövbe edip istiğfar edince ona dönüşümü, tövbemi kabul eden, istiğfarımı kabul eden, beni mağfiret eden Rabbim. Kendisinde hayırdan başka, güzellikten başka, ikramdan başka, sevgiden, aşktan, muhabbetten başka bir şey olmayan Rabbim. Her muamelesi böyle olan Rabbim. Nasıl olur da başka tarafa insan döner, başka tarafa meyleder, başkasını tasdik edip Rabbinin güzelliğini inkar eder? Bu akıl, akıl mıdır? Böyle bir akıl olur mu? Aklımızı böyle mi kullandık? Böyle mi kullanacağız? Eğer en ufak bir vesvese geldiyse gönlümüze, Allah'ın verdiği hükmü gönlümüzde hiçbir ağırlık hissetmeden kabul edemediysek, mümin olamamışız demektir. Allah öyle buyurdu. Müminler, evet, Allah ve Resulü bir konuda hüküm verdiğinde gönlünde hiçbir ağırlık hissetmeden kabul edenlerdir buyurdu. Yoksa mümin olmuş olmuyoruz. İman etmiş olmuyoruz. Neden? Tanımıyoruz da ondan. Tanımadığımız Allah'a nasıl iman ederiz? Rabbimize, sahibimize nasıl iman etmiş oluruz? Onun için en büyük ilim, en büyüğe ait olandır. Yani Allah'ı bilmektir. En büyük ilim. En büyük sevgi, en büyüğe ait olan sevgidir. İman, Allah'ı sevmektir. En büyük nimet, en büyüğe ait olandır. Allah'a yakınlık, Allah'ın kendisine nimet verdiği aşk, muhabbet nimeti. Eğer biri Allah'ı biliyorsa, o alim biridir. Bilmiyorsa, ne kadar okumuş olursa olsun, o cahil biridir. Öyle buyurdu Resulullah Efendimiz aleyhissalatü vesselam, insanlar iki kısımdır. Biri cahiller, biri müminler. Evet. Cehaletin karşılığında alim demedi, mümin dedi. Mümin alimdir. O Allah'ı biliyor. O Rabbini biliyor. O Rabbinin hakkını takdir etmeye çalışıyor. Allah'ın muradı üzerinde gerçekleşsin istiyor. Yani Allah seni yaratmış, onun da bir muradı olmasın mı? Onun da senden bir isteği olmasın mı? Nedir isteği?
Ona abd olup ona iman etmen. Onu sevmen. Sevgisine karşılık vermen daha doğrusu. Onu seven, sevgisine karşılık nasıl olacak? O neyi söylediyse o doğrudur. O neyi söylediyse o güzeldir. O haktır, o hayırdır, o rahmettir. O benim için saadettir, mutluluktur. Bunun dışında saadet olmaz, hayır olmaz, güzellik olmaz yani. Yoksa o küçücük aklıyla kendini Allah'a ortak koşar. Bence, bana göre diyor. Yani insan bu kadar kendisini yaratan Rabbine karşı edepsiz olamaz. Bu insan olamaz böyle bir şey. Kula düşen tek bir şey vardır. Ya Rabbi seni seviyorum. Ben senin kulunum, abdinim. Yaratmış olduğun aciz, günahkar, hatalı, kusurlu, bütünüyle sana muhtaç olan kulun. Sen benim Sübhan Rabbimsin. Beni yaratan Rabbimsin. Beni varlıkta tutan Rabbimsin. Kendinden bana varlık veren Rabbimsin. Beni seven Rabbimsin. Bana düşen sana kul olmak, abd olmak, sevgine karşılık vermektir. Sana kulluk yapmaktır. Sana olan sevgimi ispatlamaktır demelidir. Başka bir şey yok. Öyle o kadar Rabbimizi unutup uzaklaştık ki bunun bir sebebi var. Allah'ın vahyinden uzaklaştığımız için. Rabbimizi dinlemediğimiz için. Peygamberimizi, bize örnek olanı tabi olmamız gerektiğini tanımadığımız için. Kendimizi unuttuk, Rabbimizi unuttuk. Birbirimizle uğraşıyoruz. Birbirimizle uğraşırken bunun karşılığında Allah'tan bir şey istiyoruz. Nimet istiyoruz. Ben senin istediğin gibi yapıyorum diyoruz. Nasıl yapıyorsun? Sen daha kendi kendine Allah'ın hükmüyle hükmetmemişsin. Nefsini Allah'a kul etmemişsin. Nefsinin nasıl bir müşrik olduğunu, kafir olduğunu, nasıl bir zalim olduğunu biliyorsun. Seni cehenneme sürüklemeye çalışıyor. Allah'a itiraz ediyor, hükmüne itiraz ediyor, emrine itiraz ediyor. Allah'ın vahyine itiraz ediyor. Önce senin kendine, nefsine iman ettirmen gerekmez mi? Kendini unutmuşsun, başkalarına yol göstermeye çalışıyorsun. Bunun üzerinden Allah'tan bir şey istiyorsun. Sen Allah'ın kulunu nasıl sevdiğini biliyor musun? O yaratmış. Ruhundan nefetmiş. Varlıkta o tutuyor, rızkını o veriyor, melekleriyle o koruyor onu. Ve onu kendine her gün evet, yüzlerce defa davet ediyor. Ve sen onun ölümüne hükmediyorsun, küfrüne hükmediyorsun. Sana ne?
Nasıl kendini Allah'a böyle şirk koşup böyle karar veriyorsun? Allah sana sen güzel yap dedi. Sen güzel yap, kötü yapanların kötülüğü sana dokunmaz dedi. Sen haddini bil dedi. İrade vermişim, tercih hakkı vermişim. Son nefese kadar onun tercih etme hakkı vardır. Hayatına bir gün kalmıştır, iman eder. Hayatına bir gün kalmıştır, tevbe eder, istiğfar eder, Allah'a döner. Evet. İnsan haddini bilmelidir. İnsan kendini bilmelidir. <clears throat> Rabbini bilen, kendini bilen haddini bilir. Kul olmayı kabul edenler Allah'a karşı haddini bilir. Allah'a karşı o saygısızlığı yapıp nefsini Allah'a şirk koşmaz. Aklını Allah'a şirk koşmaz. Başkalarının söylediğini Allah'a şirk koşmaz. Mümin sürekli başı secdede olandır. Gönlünün başı secdede olandır. Mümin mirajda durandır. Mümin sürekli kıyamet yerinde durup hesabını yapandır. Hesabının hesabını yapandır. Evet, mümin Allah'a davet edendir. Allah'ı sevmeye, teslim olmaya, itaat etmeye, Allah'a karşı evet, edepli olmaya, haşyet duymaya davet edendir. İnsan olmaya davet edendir. Birbirine rahmet olmaya davet edendir. Hayır olmaya davet edendir. Cennete davet edendir. Evet. Tefrikaya davet ettiyse, ayrılığa davet ettiyse, şunlar doğru yapıyor, şunlar yanlış yapıyor dediyse, La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyenleri böyle cemaatlere, tarikatlara, mezheplere, parçalara ayırıp şu haklıdır, şu haksızdır dediyse, yanlış yapıyor, yanlış. Doğru bu değildir. Doğru böyle değildir. Biz buraya ebedi hayatımızı kazanmaya gelmişiz. Kul olmaya gelmişiz. Yaratılışımızın gayesi bu. Kulluktur, abdiyettir. İnsan olmaktır. Birbirimize rahmet olmaktır. Güzel yapmaktır. Allah böyle buyurdu. Kulluğu, yaratılışın gayesini böyle anlattı. Söylemiştim. Yaratılışın gayesini Allah anlatırken 4 ayetle onu anlatıyor. Biri Allah'a abdolsun, cinleri ve insanları bana abdolsunlar diye yarattım buyurdu. Biri evet, rahmet olsun diye, biri güzel yapsın diye, biri Dua etsin diye. Dua etsin. Rabbini davet etsin diye. Davetçi olsun diye. Hakka, güzelliğe davet etsin diye. Kendisi Hakk'ın davetine icabet etsin, Hakka davet etsin diye. Dört vazife. Yaratılışın gayesi. Yoksa gidin dünyaya sahip olun, birbirinize düşün demedi. Evet, Allah bizi Kur'an'ın nuruyla görenlerden eylesin. Allah'ın vahyiyle bakanlardan eylesin. Allah'ın nazarıyla nazar edenlerden eylesin. Rabbini tanıyanlardan, anlayanlardan eylesin. Allah bizi kör, sağır, kalpsiz, gönülsüz olanlardan eylemesin inşallah. Evet.